Şöyle bir yer bulduk. Az önce bir tane kilit açtım yanlışlıkla. Kaydı açmadan önce. Gold'muş. Elektrik koruması falan yok. Çok değişik bir yer yapmışlar ya. Anlamadım. Açtım bir tane daha. Kapı yok. Buna hiç gerek yok ama yine de aratalım. Ne alaka? 2 gold atmışlar kapıya ve hiçbir şey yok içeride. Tornavida bile harcamadım sayılır anasını. 3-4 tane harcadım. Ve üstte de bir şey yok. Burada da bir sandık yok. Asıl yere giden burası sanırım. Hemen 3 gold vardır burada büyük ihtimal. 2 can götürüyor. Kötü şeyden var ya. İyi, sıkıntı olmaz o zaman. Şimdilik canımın gitmesini önemsemiyorum. Bir süre en azından. Neden çıkmıyor ya? Çok mu iteliyorum anlamadım ki. Yatalım yere. Evet, daha az kasıyor. Ah. Canım azalmaya başladı tekrar. İşin garip tarafı da bu işte ya. Açılmıyor abi. Heh, bir tane açtık. İki gösteriyordu. Ya bu tornavida şeyi bug'lı zaten, onu anladım da. Eldivenimizi giydik. Yere yatalım.
Bir tane daha açtık. Şanslıydık. Yere bakalım. Ah be, onu döndürmeseydim. Bir tane daha açtık. <clears throat> Şimdi burayı bir tarayalım. Hadi. Oh. Ne alaka lan? Bir şey gözükmüyor. Oh. Hocam. Armut'tu. Tamam. 3 deneme veriyor. Alınır bu arada ya o zaman. Neyse şöyle yapalım da. Aldım. Küreği getirmeme de gerek yokmuş ama şimdi o olay da şeydi. <clears throat> O mayını gömecektik. Gömüp yay okla bunu sıkacaktık gömülü yere. O zaman sıkıntı olmuyordu. Neyse. Oo, oo. From bir mine varmış. Var ya, bu direkt öldürüyor adamı bu arada. Haberiniz olsun. Yani bayağı bir çapı var. Bakayım kaç deneme veriyor. Neden vermiyor? Bir deneme. Ah, bu olmaz hocam. Bir denemede yapabileceğimi zannetmediğim için bunu hemen bir gömelim. Buri diyemiyor. Aa, buri diyemiyoruz. Uzaktan patlatacağız ya o zaman işte. Evet. Ya bu bayağı etkili, o yüzden bir tırsmıyor değilim de. Ha, patladı, patladı. Nice, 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 nice. Bu adamlar biraz temkinli yaklaşıyor olaya. Kenarlara, kıyılara, köşelere koyuyor. Aa bak, şimdi şuna dikkat etmeseydim pipe bomb da varmış orada. Yani sensörlü direkt patlar. O yüzden elinden al şunu.
Hadi be. 3 deneme. Aldık. Rahat. Bunları kendi base'imizde kullanırız. Yani rahat olabiliriz. Pipe bomb'u da aldık. Başka nerede vardır hiç emin değilim. Hiç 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 emin değilim ama bakmakta yarar olduğu için şöyle bir köy kıyılara köşelere bakalım. Çünkü sıkıntı. Bir patlarsam adamlar bir online olursa sıkıntı. Her neyse. Dışında şöyle bir yatalım abi. Bakalım. Arkamdaki kapıyı kapatmak işe yarayabilirdi bu arada ama bir tane açtık. 2 gold daha var muhtemelen. Bu kapıyı kapatıp bir bakmak istiyorum. Bir şeyler var mı sağda solda? Yok gibi. Bir tane daha açtık. Bir tane daha açtık. Açtık, açtık, açtık. Bu ağacın burada %100 var. Yok mu? Tamam, oradakini gördüm. Oradakini gördüm de. Başka nerede var onu kestiremedim de neyse. Aldık. Wow. Tekrar varmış. Onu da alalım hemen. Sonra bu mayınları arabaya bırakacağım. Şöyle biraz uzak duralım. Uzak duramıyoruz. Aldık onu da. Tam mayını da görüyorum. Onu da alalım. Hızlıca. Onun arkasında bir tane daha var. O sıkıntılı. Aldık. Köşede. Köşede bir tane de pipe bomb var. Onu da alalım. Sonra da gidelim koyalım şeyleri.
Çok karışık verdi. Bu adamlar bayağı oynuyormuş bu server'ı. O çok belli. Aldık. Baksana bir sürü yani bu base'den topladığım tüm ganimet yani. Bildiğin bir ganimet. Alası. Hani bir güvenli yoldan geçelim abi. Hoplayalım. Hoplayamadık. Hoplayalım mı? Aa, buranın girişi nerede bu? Garip bir yer olmuş. Bir alalım. Sanırım şeydeki bu. İçeride bir şeyler var, onu şey yapıyor da. Ben mayın olduğunu zannetmiyorum çünkü. Bak içeride. Bak içeriği gösteriyor. He, bunun arkası. Ya bunun arkasında da yok. Burada olabileceği kesin mi? O burada bir şeyler var ya. Patlayacağım gibi geliyor ya. Belki şurayı gösteriyor da. Ha, varmış bak. Hemen alalım bunu da. Biliyorum abi ya. Bu pezevenkler bir şeyler yapıyorlar. Aldık. Maymuncukları aldım mı ben oradaki bilmiyorum ama. Açtık bunu. Bayağı bir gold açtık da onu bir hesaplayıp başlığa yazacağım. <laughs> Çok az kalmıştı. Of, kaydı bir durdurmak zorunda kaldım. KB kapı çaldı. Yani hiç deneme yapmadım. O yüzden sıkıntı yok da şu an açamadım ben. Buradan bir tane açmış olduk şu an. Failure dedi. Hadi oğlum kırılma ya öyle hemen. Değişik bir kasıyor, bir değişik oldu. Oo, eldivenimiz de bitti. Oo, buradaki can götüren şey bayağı var. Dur bakayım, 76 idi. Oo güzel. Eldivenimiz de vardı Allah'tan. Yok abi ya. Açtık. Sonuncuyu kullanmışım. <laughs> Şansa bağlı. Ha bak verdi. Bak ve veriyor. Veriyor ama bulamıyoruz. Şimdi vermiyor. Verdi ama yok yani, yok. Böyle bir saçmalığı var oyun. Bazen iş yapmıyor ya. Bazen yapamıyorsan yapamıyorsundur. Bak yapamıyorsun mesela. Ha bak. Açtın. Bu kadar abi. Şimdi geri çekiliyorsun. Şu eldiveni bir al abi. Kesinlikle burada bir şey gözüküyor ama ne alaka? Aa, varmış, tamam. Tamam işte. Şunu alacağız. Şunu niye ben 5'e koymuyorum ki ya? Disarm. Oo, karışık verdi kral ya. İyi karışık verdi. Bizimdir. Bakalım şimdi tekrar. İçeride bir şey gösteriyor. İçeride loot olabilir. Onda sıkıntı yok. Ama içeriye mayın falan koydularsa sıkıntılı. Şimdi eldivenim 158, 15 şeyim kaldı. 15 tane çıkartalım şundan. 1, 2, Base raidlemek çok zaman alan bir şey. Onu kabul etmeliyiz. Yani bu soloysanız büyük base'ler raidlemek gerçekten gerçekten çok zor. Ki büyük base'ler, kafası çalışan adamlar genelde çıkmadan önce foundation atıyorlar. O foundation'a çözüm bulamadık. Geçen sefer 5 tane C4 kaybettik. Bak 5 tane ya. 2 tane normal kaybettik. Hani kaybettik derken patlattık. Bildiğin tahtadan yapılmış şeyi patlatmıyor ama neyse, sonra Advanced Skill'le Demolition craftladık. Gene fayda etmedi. Şaka bir yana hani bir tane de adamlar aldı bizden. Kaybettik öyle. Değişik şeyler oldu. Yok abi ya, hani o bir şeyler patlatmamız için bize bir şeyler vermeleri lazım. Yani sadece C4, mesela C4 çok fazla şey efor istiyor. Hani bir C4'ü yapmak çok fazla. Abi açıl be. Açtık bir tane. Üçer üçer kaldı sanırım. Aynen. Açtık bir tane daha. Bir tane daha açarsak. Açamadık. Son bir kaldı. Ve özellikle base'e girerken çok dikkatli olmak lazım. Mesela ben dikkatli olmasaydım şu an patlamıştım. Belki bir değil 2-3 kez patlamıştım. Şansa balayı açtık bu arada. Gireceğim ya direkt sanırım. Bismillah. Tamam. Çantalar okey. Balık malzemeleri okey. Balık da tutmuş krallar. Şu an tek yapabileceğim şurayı açmak olur. Azaldı şeyim. Bir tane açtık. Hala da gold mu var ya? Şaka gibi abi.
Abi hadi sene. Çok az kalmıştı. Daha açtık. Canım 71. Son bir tane kaldı. Oo, güzel gidiyor. Ölmek istemiyorum bak. Şokara. Güzel. 42 can. <laughs> Toparlamaya başladık. Tam tam. Oo. Var ya yanından geçtik. Vay anasını ya. Adamların koyduğu yere bak abi. Bak belanızı vermeye ya. Biraz garip hissettirdi. Çok şanslıymışım. Bize tam tahmin ettiğim gibi güzel silahlar, kanaslar, bilmem neler. İşte. Etmezsin ki. Şu bir dakika. Şu sahte sandığı bir alalım. Bak tam tahmin ettiğim gibi abi. Adamlar bıktırmak için elinden geleni yapmışlar. Ya açtık bunu da. Gold'lar 40'lık. Keycard expired. Detonatör var. Mayın var. Gold'ları alalım hocam. Ama çok bir tornavida çıkmadı. 40'lık. Toparlıyoruz şu an ya. Detonatörün çıkması güzel oldu. Evet. Bu serverda pek oynayacağımı, zaten çok fazla oynayacağımı sanmıyorum da. Neyse bakalım sıradan. Buraya baktık, buraya baktık. Tabancaya baktık, buna baktık. Burası da tabanca. Bir de MP5 vardı orada. Sandıkların en altına kadar bakıyorum ki bir şey saklamış olabilirler diye.
Güzel 556 var. İşimize yarar. AP de var. Bu arada hepsine baktık mı ya? Bu kadar az mıymış şey olarak hani? Sanki çok fazla kişi oynuyormuş gibi <laughs> hissettirdi bana ama. Neyse, genel olarak raid olan olayı böyle. Daha fazla loot şeyini şey yapmayayım. Ben hazırlayayım. Gideyim. Teşekkürler beni izlediğiniz için.